Yan dünyamda yaşayan sevgili dostuma yazıyorum ve bu satırları okuduğunda, aramızdaki mesafenin kağıt kadar ince olduğunu bilmeni istiyorum. Bu mektubu daktilomun sabit vuruşlarıyla yazıyorum. Çünkü burada sözcüklerin ağırlığı tarihin akışını bazen bir nokta kadar değiştirebiliyor. Bizim dünyada gerçek dediğimiz şey su gibi akıyor ve dün doğru olan bir şey, bugün elinin arasından kayıp başka bir şekle giriyor. Siz de buna Mandela etkisi diyorsunuz ama bizde bu günlük hava durumu gibi sıradan bir durum. İnsanın hafızası burada yalnız kalmıyor çünkü çoğunluğun hatırladığı sürüm bir süre sonra resmi sayılıyor. İlk kez bunu fark ettiğim gün, okul kitaplarım sabah benden habersiz kendilerini yeniden düzenlemişti. Coğrafya bölümünde kaybolan bir denizi ararken, haritanın kenarında, bu bölge yakın zamanda düzeltildi notunu gördüm. O gün anladım ki, biz haritalara değil, haritaların akışına bakmayı öğrenmeliyiz. Belki sana garip gelecek ama, takvimimiz de küçük notlarla yaşar çünkü bazı anılar, akşamüstü yeni bir sürüme bağlanır. Şehirde bunun dikiş izlerini takip etmek için sokak köşelerinde küçük pirinç plakalar bulunur. Plakaların üstünde şu yazar: bu noktada dün gece geçerli olan olaylar, sabah saat 6'da farklı bir şekilde kilitlendi. Bu kilitlenme konsensüsle olur ve çoğunluk hangi geçmişi daha çok hatırlıyorsa, o geçmiş sabit denir. Azınlıkta kalan hatıralar incelenir ama bazen yalnız kalır ve sahibinin kalbinde hafif bir sızıya dönüşür. Bu satırları okurken daha başında söylemem gereken bir şeyi söylemek istiyorum ve bu mektubu dürüstçe açacağım. Ben bir kayıtçıyım ve işim akışın kıvrımlarını belgelemek ve küçük ayrıntıları kaçırmamaktır. Yani bugünün doğru dediğiyle yarının doğru dediği arasında kurulan köprüleri insan hikayeleriyle birleştiririm. Belki bana inanmanı kolaylaştıracak örneklerle başlamalıyım çünkü anlatacaklarım soyut görünse de içi sıcaktır. Geçen yıl kardeşim olduğunu bildiğim bir çocuk, bir sabah resmi kayıtlardan silindi. Adı evin duvarındaki aile fotoğrafında yok oldu ama çerçevenin camında silik bir parmak izi kaldı. İşte tam o parmak izi gibi geçmişin bazı izleri bir süre daha duyulara takılır ve sonra kararır. O gün, öğleden sonra, şehrin arşiv meydanına gittim ve eski sürüm pazarına uğradım. Pazar dediğim yerde insanlar hafızalarının küçük parçalarını takas eder ve kanıtlamak istedikleri ayrıntıları orada büyütmeye çalışır. Ben kardeşimi hatırladığımı söyleyince, yaşlı bir kadın bana solmuş bir bilet uzattı ve üzerinde iki çocuk için girilmiş bir lunapark fişi vardı. O biletin kokusunda pamuk şekerle yağmur karışmıştı ve burnum nedensiz bir şekilde sızladı. Fakat akşamüstü ilan panosuna asılan son sürüm notlarında, o günün tek bir çocukla yaşandığı teyit edildi.
O an öfkeye değil, çok sakin bir yorgunluğa kapıldım çünkü biz burada kanıtı toplarken kanıtın zemini de hareket eder. Sana üzülerek söyleyeyim ki, adalet duygumuzu ayakta tutmak için çok sabırlı cümlelere ihtiyacımız olur. Bu yüzden mahkemelerimizde iki tür delil vardır ve biri nesnelerin kendisidir, diğeri ise kalabalığın ortak hatırlamasıdır. Hakimler mümkün olduğunca nesnenin gövdesini ve kalabalığın nefesini birbirine yaklaştırmaya uğraşır. Eğer iki taraf farklı yönü işaret ederse karar geciktirilir ve akışın kendini yeniden göstermesi beklenir. Sana bu kadar kurallı bir şey yazmışken, biraz da insanın çıplak halini anlatmalıyım, çünkü burada aşk bile iki tarihli yaşanır. Sevgililerimizle iki tarihli nikah kıyarız ve ilk tarih bizim ilk kez tanıştığımızı hissettiğimiz gündür. İkinci tarih resmi tarihin tanıdığı gündür ve aradaki fark bazen bir saat, bazen bir yıl olabilir. O fark ilişkide saygı demektir çünkü biz iki farklı dalganın aynı kıyıya vurmasına izin veririz. Bir arkadaşım düğün gecesi birdenbire tanışma anılarının yeri değiştirilince sessiz kaldı. Sabah olduğunda çift olarak gülümsemeye devam ettiler ama gözlerinde bir ortak kararın izleri vardı. Dediler ki biz, duygumuzun tarihini biz seçeriz ve resmi tarih istediği gibi akabilir. Belki bu sana fazla romantik görünecek ama bence insanın kendine karşı dürüst kalabilmesinin yolu buradan geçer. Şimdi sana küçük bir saha hikayesi anlatacağım ve burada ayrıntılar önemli olacak. Geçen ay kuzeydeki arşiv bölgesine gittim ve orada akışın en görünür hali meydandaki saat kulesidir. Saat kulesi zaman göstermiyor çünkü burada zamanın yerine sürüm göstergesi vardır. Gösterge küçük bir ibreyle son kabul edilen geçmişin yoğunluğunu işaret eder. İnsanlar o ibreyi gördüğünde konuşmalarını ona göre ölçer ve bazı kelimeleri daha yumuşak seçer. Çünkü kelimeler ne kadar sert olursa, akışın yüzeyi o kadar kırılır. Ben konuşurken daima suyun üzerinde yürür gibi yürümeyi denerim ve bu yüzden daktilo kullanırım. Daktilonun sesi bana ağırlığı hatırlatır ve cümleyi gereksiz yere uzatmaktan alıkoyar. İşim gereği bilim insanlarıyla da çalışırım ve onlardan yeni yöntemler öğrendim. Deney yaparken tek bir sonuca güvenmek yerine farklı sürümlerden aynı deneyi paralel kasalara yazdırırız. Bu kasalar ses geçirmez odalarda saklanır ve bir süre sonra açılarak karşılaştırılır. Ama en önemlisi, kasayı açan insanların kim olduğu ve açarken hangi kelimeleri kullandığıdır. Çünkü açma anındaki kelime sırası bile sonuçların katılaşmasını etkileyebilir. Bu yüzden, deney günlüğü yazarken cümlelerin nefesine bile dikkat edilir.
Burada gülersen belki haklısın ama bu dikkat, günün sonunda insanların zarar görmesini engeller. Hafızası azınlıkta kalan birinin yüzündeki gölgede bu dikkatli tavrın değeri anlaşılır. Geçenlerde Azınlık Hafızası Mahkemesi'nde bir oturumu takip ettim ve orada bir baba kızının var olduğunu savunuyordu. Resmi kayıtlar kızın adını tanımıyordu ama evdeki masa üzerindeki çiziklerin sayısı babayı doğruluyordu. Yargıç o çiziklere uzun uzun baktı ve sonra kısa bir cümle kurdu ve dedi ki, "Bugün bu izler ağır basıyor." O gün kızın adı şehrin yeni sürümünde belirdi ve babanın omuzları yarım santim kadar hafifledi. Bu küçük hafiflemeyi gözle görmem mümkün değil ama bir kayıtçı bunu duyar çünkü nefesin ritmi değişir. Biraz da günlük hayatın küçük alışkanlıklarını merak edeceğini düşünüyorum ve basit şeylerden söz edeceğim. Çantamda her zaman iki not defteri taşırım ve biri kişisel sürüm defteridir, diğeri kamusal sürüm defteridir. Akşam yemeğinde annemin yaptığı çorbanın tadını kişisel deftere yazarım ve herkesin hatırladığı malzemeleri kamusal deftere not ederim. Ertesi gün tarif değişirse evin kokusu aynı kalsın diye kişisel defteri açarım ve yemeği ona göre düzeltirim. Bu durumu ailece doğal karşılarız ve bundan incinmeyiz çünkü kokuyu korumak tadı kurtarır. Gelelim mizaha. Çünkü bu kadar ağırlığın ortasında insan gülmeyi unutursa sertleşir. Bizim barlarda sahne alan hikaye anlatıcıları sürüm şakaları yapar ve seyirciye dün geceki versiyondan kalan küçük hataları sorar. Herkes güler ama kahkahanın içinde minik bir dayanışma vardır. Çünkü gülmek burada birlikte hatırlama antrenmanıdır ve insanlar birbirlerinin yüzlerine bakarken yakınlaşır. Ben de bazen sahneye çağrılırım ve kayıtçı olarak küçük anılarımı anlatırım. Sahne ışığında daktilo sesi taklit ederler ve o an kendimi tuhaf bir sıcaklığa bırakırım. Sanırım bu satırları okurken bana sormak istediğin temel bir soru var ve sesini neredeyse duyuyorum. Gerçek nedir ve eğer bu kadar akışkan ise nasıl yaşanır? Cevabım basit olacak ve söyleyeceğim şeyin ağır ama yumuşak bir tarafı var. Gerçek burada birlikte taşıdığımız bir gövdedir ve onun bedenini merhametle yoğururuz. Merhamet kelimesi bazılarına zayıf görünür ama aslında en sağlam bağlayıcıdır. Çünkü bir hatırayı kurtarırken, başka bir hatırayı ezmemeyi ancak merhamet sağlar.
Mahallemizde bu yüzden çocuklara ilk öğretilen şey karşıdakinin cümlesini sonuna kadar dinlemektir. Cümle bitmeden hüküm vermek burada en büyük saygısızlık sayılır. Şimdi sana bir gece yürüyüşünden bahsedeceğim ve bu yürüyüş akışın şeklini göstermişti. Yıldızsız bir gecede nehrin kıyısında yürürken, su yüzeyinde iki ayrı yansıma gördüm. Biri şehrin ışıklarından, biri de hiç olmayan bir köprünün silüetinden geliyordu. Yanımdaki bekçi, bu köprünün eski bir sürümde kısa süreliğine kurulduğunu söyledi. Ben ona inandım çünkü suyun kıpırtısı köprünün ayaklarını anımsıyordu. Suyun sesi ayak sesine benzerdi ve dalga duvara çarpınca küçük bir ritim çıkardı. Ritmi not defterime yazdım ve ertesi sabah köprünün adı duyuruldu ve kısa tarihçe eklemesi yapıldı. Bu duyuru şehrin duvarındaki panoda yer aldı ve insanlar önünden geçerken başlarını eğip bir saniye durdu. Burada saygı böyle gösterilir ve bir anlığına durmak, geçmişe bir el uzatmak gibidir. Durmanın bu gücünü fark edince, günlük hayatımda aceleyi azalttım. Acele akışın kabuğunu çizer ve çizik büyürse kırılma olur. Kırılmalar bazen şefkatli sonuçlar doğurur, bazen de sert boşluklar yaratır. En zoru kırılmanın arasında kalmaktır çünkü iki tarafın sesi birbirini boğar. O yüzden arabuluculuk mesleği saygı görür ve arabulucuların en iyi yaptığı şey, cümle aralarına sessiz nefesler yerleştirmektir. Senin dünyanda benzer bir meslek var mı diye merak ediyorum ve sanırım vardır çünkü insanın ihtiyacı evrenseldir. Yazı boyunca sana teknik bir ayrıntı vermekten kaçındım ama bir şeyi açık söylemeliyim. Biz de kanıtı kanıtlamak için yalnızca nesneye değil, aynı zamanda nesneye bakma biçimine de not düşeriz. Bakışın yönü bazen sonucu değiştirir ve bu yüzden eğitimde ilk ders bakışın sorumluluğudur. Çocuklara öğretilen basit bir alıştırma var ve adı kaybolan masa oyunudur. Öğretmen masanın üstüne 5 nesne koyar ve sonra sınıftan herkesin aynı anda masaya bir cümle kurmasını ister. Cümleler bir araya geldiğinde masa değişmez ama masanın anlamı sabitlenir. Bu sabitlenme geçicidir ve bu geçiciliğe çocukların gülerek alışması sağlanır. Böylece büyüdüklerinde akışa karşı öfkelenmek yerine onunla konuşmayı öğrenirler. Bence bu konuşma biçimi, insanın birbirine bağırmak yerine birbirini duymasına yardım eder. Bu yardımın küçük ama uzun ömürlü olduğunu görüyorum ve bu yüzden umudumu kaybetmiyorum. Bazen kendime sorarım ve derim ki, burada yaşamayı seviyor musun?
Cevabım evet. Çünkü burada insanın sözü kıymetlidir ve kıymet cümlenin sıcaklığından gelir. Yine de yorulduğum anlar olur ve o anlarda mektuplara sığınırım. Mektuplar akışın ortasında sabit bir sandalye gibidir ve oturup nefes almayı sağlar. Seninle bu mektupta buluşmak bu yüzden bana iyi geldi. Çünkü senden bir şey istemeden anlatabildim ve bu büyük bir lüks. İnsan anlatabildiğinde içine taş koyan ağırlık biraz hafifler. Şimdi az önce sözünü ettiğim baba ve kızı ile ilgili küçük bir güncelleme aktaracağım. Geçen hafta yeni sürümde kızın doğum günü tarihi yarım gün ileri alındı. Baba buna itiraz etmedi ve dedi ki ben kızımın gülüşünü saatten daha iyi hatırlarım. Bu cümle, o gün şehrin panosunda günün cümlesi seçildi. Herkes panonun önünde durdu ve bir an için kendi hayatındaki saatleri düşündü. Düşünmenin sesi görünmez ama kalabalığın aynı anda düşündüğü an duyulabilir. O gün duyduğum o sessiz uğultu içime güven verdi. Çünkü kalabalık bazen gürültüdür ama bazen de derin bir sükuneti paylaşır. Sana işimin tek zor anını daha söyleyeyim ve bu an kayıt biterken gelir. Kayıt bittiğinde cümleler artık geri dönülmez şekilde ağırlık kazanır. Ağırlık kazanmış cümle, gelecekte birinin nefesini yönlendirebilir. Bu yüzden her raporumu şefkatle bitirmeyi denerim ve bir teşekkür cümlesi koyarım. Çünkü şefkat akışı yumuşatır ve insanlar sıradaki güne daha az korkuyla bakar. Belki şimdi benzer bir teşekkür etmeliyim çünkü bu satırları sabırla izledin. Güven duyduğun için minnettarım ve güven olmasa bu mektup yalnız kalırdı. Şimdi sana küçük bir davet daha bırakacağım ve umut ederim ki kabul edersin. Mahallemde akşamları küçük bir radyo kulübü var ve insanlar yaşadıkları sürüm değişimlerini kısa notlarla okurlar. O notlar bazen komik bazen sarsıcı olur ama her biri insanın kırılmadan değişmeye çalışmasının belgesidir. Senden rica ederim ki, sen de kendi dünyanda benzer bir defter tut ve küçük değişimleri fark et. Fark edince öfke azalır ve yerine merak gelir. Merak iyidir çünkü kalbi açar ve kalp açıldıkça söz daha net duyulur. Seninle bir gün aynı masada oturup, iki dünyanın anılarını yan yana koymak isterim. Belki senin masanda kaybolan bir oyuncak arabayı bulurum ve benim masamda sen unutmuş olduğun bir rengi hatırlarsın. Renklerin de sürümü olur ve bazen mavinin bir sürümü, insanı daha sakin yapar. Bu ayrıntılar küçük görünür ama yaşamı taşır ve ben ayrıntılara minnet duyarım. Çünkü ayrıntı olmasa akış yalnızca hız olurdu ve hız insanı yorar.
Şimdi mektubun son bölümüne yaklaşırken kendi sesimi alçaltıyorum. Sesimi alçaltmak, burada bir saygı ifadesidir ve mektubu bırakacağım yere yaklaştığım anlamına gelir. Sana şunu söyleyerek bitireceğim ve sözüm açık olacak. Gerçek değişebilir ama biz yine de birbirimize karşı iyi olabiliriz. İyilik sabitlenmesi en kolay sürümdür. Çünkü insan kalbinde yer bulur. Kalbin arşivi diğer arşivlerden daha derindir ve orada tutulanlar daha uzun yaşar. Bu yüzden, bugün, ikimizin de kalbine bir cümle koyuyorum ve cümle şudur ve basit kalacak. Ne olursa olsun birbirimizi dinlemeye devam edelim. Dinlemek en eski köprüdür ve köprüler su yükselse bile bir süre daha ayakta durur. Mektubumu burada sonlandırıyorum ve daktilo kurdelesini çıkarıp kutuya koyuyorum. Eğer bu mektubun bir sürümü kayarsa, bilin ki niyetim sabit kaldı. Niyet sabitlenince kelime yolunu bulur ve yerine oturur. Sana komşu dünyada yaşayan dostundan. Bu mektubu sonuna kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu hikayeyi sevdiysen beğeni bırakmanı isterim. Kanalımıza abone olursan sonraki mektuplar masaya daha hızlı ulaşır. Yorumlarda kendi dünyandaki küçük sürüm kaymalarını anlatmanı beklerim. Ekranın sağ altındaki kare koda ya da açıklamadaki bağlantıya giderek kanala bağış yapmayı düşünebilirsin. Açıklamadaki bağlantıda bambaşka bir serinin başka eserleri de var ve onlara da göz atmanı öneririm. Şimdilik hoşça kal ve bir sonraki mektubu ilk açanlardan olmanı dilerim.